QNB e-Finans'ın avantajlarla dolu dünyasından hepinize selamlar. Ben Gizem ve bu hafta karekod ve GİB'in karekod zorunluluğundan bahsedeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Karekod ve GİB karekod zorunluluğu nedir? Karekod iki boyutlu bir barkod türü olmakla birlikte içinde metin, URL, kişi bilgisi, mesaj veya başka veriler barındıran bir semboldür. Gelir İdaresi Başkanlığı'nın 17 Şubat 2023 tarihli duyurusunda belirttiği üzere 1 Eylül 2023'ten itibaren bazı elektronik belgelerde ve online alışverişlerde karekod bulundurulması zorunluluğu getirildi. Peki karekod bulundurma zorunluluğu getirilen belgeler neler? GİB'in yayınladığı duyuruda e-fatura, e-arşiv fatura, e-irsaliye, e-serbest meslek makbuzu, e-müstahsil makbuzu, e-sigorta komisyon gider belgesi, e-döviz alım satım belgesi ve e-adisyon gibi belge türlerinde karekod bulundurma zorunluluğu getirildi. Bu belgelerde karekod oluşturulurken GİB'in yayınladığı karekod standartları kılavuzundaki standartlara uyulması gerekmekte. Karekod e-belgenin hangi alanında olmalı? Yayınlanan kılavuzun 3. bölümünde belirtilen alanları içerecek şekilde düzenlenmiş karekodun bahsi geçen belgede sağ üst köşede bulunması zorunluluğu getirildi. Peki QNB e-Finans Portal sisteminde karekod güncellemesi nasıl yapılır? Öncelikle QNB e-Finans Portal'da kullandığınız ürünlere göre aşağıdaki açıklama kutucuğuna eklediğimiz linklerden ilgili dosyaları indirin. QNB e-Finans Portal sistemine giriş yapın. Açılan ekrandan Yönetim, Genel, Şirket tanımlarını seçin. Ardından fatura şablonları butonuna tıklayın. Fatura şablonları ekranından işlem yapacağınız sonu .xslt ile biten dosyayı bilgisayarınıza indirin. Bilgisayarınıza indirdiğiniz .xslt şablonuna fareyle sağ tıklayarak Notepad veya Notepad++ gibi metin düzenleme programları ile açabilirsiniz. Programda açılan XLST dosyası ile öncelikle Ctrl F tuşuna basılıp Head etiketinin bulunduğu konuma gidilmeli. Head etiketinin bir alt satırına gelip önceden indirdiğiniz paketlerin içinde yer alan javascript.txt dosyasındaki tüm satırları kopyalayıp buraya yapıştırabilirsiniz. Bir sonraki adımsa karekod bilgilerinin GİB'in belirlediği standart olan sağ üst kısma yerleştirilmesi. Bunun için öncelikle açılan .xslt uzantılı tasarım dosyasındaki künye alanı veya hali hazırda sağ üstte bulunan obje firma logosu ve benzeri bulunmaktadır. Sağ üstte bulunan ilgili alanı tespit ettikten sonra indirilen paketteki diğer dosya içindeki tüm satırları kopyalayarak tasarım dosyasına yapıştırmanız gerekir. Yapılacak son aşama ise güncellenen .xslt tasarım dosyasındaki verilerin QNB e-Finans portal sistemine tekrardan eklenmesinin sağlanmasıdır. Fatura şablonları ekranından yükle butonuna basın. Dosya seç butonunu tıklayarak masa üstündeki yeni adlandırdığımız .xslt dosyamızı seçip Aç tuşuna basın. Son olarak yükle tuşuna basarak yeni tasarımınızın QNB Finans Portal sistemine eklenmesini sağlamış olacaksınız. Eklenilen yeni tasarımın otomatik olarak e-faturanıza yansıması için varsayılan yap butonuna tıklamanız gerekiyor. Sisteme yüklenen verinin kontrolü için ön izle butonuna tıklayabilirsiniz. Bu videoda karekod zorunluluğundan bahsettik. Bir sonraki içeriğimizde görüşünceye kadar hoşça kalın.